Arkadaşlar selam. 5 vs 5 takımın analizlerine devam ediyoruz. İki tane güzel takımın maçı var. Bir tarafta İncendio, bir tarafta da zaten görüyorsunuz kırmızı takım. X takım diyelim. Bir ekip olmadığı için X takım diyoruz. Şimdi direkt dürtmeyle başlamışlar hocam. Lunox yarı can ama mutlaka toparlayacaktır zaten. Piklere şu anda piklere baktığımız zaman diyecektim. Şu anda Gold Lane, Duo Lane başlamış. Kırmızı taraf X takım derken yukarıda bir kill gelebilir mi? X 110 canı bayağı biraz ama oradan bir kill gelmedi. Spell harcandı mı peki? Ona bir bakalım. Spell yok, spell de harcanmamış. Yu Zhong'u burada base'e yolladılar. Pek bir şey kaybettirmeyecekler aslında. Bu minyonlara da yetişecek Yu Zhong. Şu anda ormancılar ormanlarını dönmeye devam ediyor. Evet, Gold Lane, Duo Lane şeklinde devam ediyor X takım. Kırmızı taraf. Burada İncendio tarafı bota yöneldi. Diggie şu anda fazla önde, yakalayabilirler Diggie'yi. Hala yerlerini bilmiyorlar bu arada. Geldiler şimdi Diggie'nin spellini aldılar burada, tamam. Burada Diggie'nin spell'i gitti. Şimdi piklere baktığımız zaman Gold Lane eşit diyebiliriz. XP Lane tarafında Yu Zhong'un Kaplumbağa'da çok büyük bir üstünlüğü var. Akai ormanını basmış ve Red'ini çaldı Fen'in. Bu çok önemli. Ve oradan da çıkacak hiçbir şey olmamış gibi. Gold Lane'e darlamaya devam ediyor kırmızı taraf. Şu anda bayağı bir üstün diyebiliriz aslında haritada. Ormanlarına giriyor. Gold Lane'de üstünlükleri var. Kuleye vuruyorlar bakın. Kule barikatlarına vurmuşlar biraz. Şu anda gold durumlarında en iyi isim Clint. İki takım arasında da bir 400 gold kadar fark var. Evet, kaplumbağa çıktı. Şimdi yavaştan kaplumbağa tarafına toplanıyoruz. Hadi çocuklar, toplanın oraya. Bu arada Yu Zhong var. Yu Zhong'un önemi büyük kaplumbağa savaşlarında. Evet, şöyle bir dürtme amaçlı geliyor insanlar tarafı dürttü. Yu Zhong'dan bir ulti geldi. Erken bir ulti olabilir bu arada. <coughs> Taşlaştırla herhangi bir hedefi yakalayabilir derken pasifini patlattı. Arkada kaplumbağayı bitirdi bu arada. Bakın güzel bir takım oyunu geldi burada. Ben Yu Zhong'un ultisi boşuna mı gitti derken o sırada zaten kaplumbağayı alıyorlarmış. Yu Zhong ultisiyle zonlarken arkada hızlı bir şekilde kaplumbağayı bitirmişler. Bu gayet güzel. Güzel bir takım oyunuydu yani bu. Şu anda eşit bir şekilde devam ediyor. Yani kill durumu eşit bir şekilde devam ediyor. Herhangi bir kill çıkmadı. Yeniden Diggie yapıştı bota. Şu anda Beatrix oynaması zor hocam. Ama yine de minyonları alıyor güzel bir şekilde. Şu an Beatrix bu arada şu ana kadar gayet güzel idare ediyor bu lane'i. 2v1 olmasına rağmen. Burada Akai'ye ufaktan bir hasar gelecek ama Akdeniz'de bu arada insan diyor çaldı Akai'den. Yu Zhong arkadan geliyor mu derken yok. Bıraktı, gelmedi. Bakın bu lane üstünü şu anda Yu Zhong'da. Burayı ittirip mid'e yönelebilir.
Incendio tarafı Beatrix'e hiç yardıma gitmiyor bu arada. Neden bilmiyorum ama. Matilda sanki Beatrix'e gidebilir. Hani çünkü mid'de de baskı veremiyorlar iki kişi olmasına rağmen. En azından mid bota gitse daha iyi olabilir. Bence. I think yani. <gasps> Bu ne lan? Böcek çıktı. Bir dakika bir dakika. Bütün odağım gitti. Bütün odağım gitti. Gold Lane 4 delmiş burada. Savunmaya çalışıyorlar ama nafile. Long Parsa'nın flash'ı gitti. Long kesebilecek mi onun için? Çok az canla kesemedi. Onu bitiren bir Clint. Clint bitirici hamle yaptı. Fanny orada çok fazla hasar vurabilir. Tamam. Beatrix'ten çok güzel bir sniper. Üstüne bir de harika oyun. Buradan da daha bir şey çıkmaz gibi duruyor şu anda. Yok, tamam. Burada Incendio güzel fightladı aslında. Fight Incendio'nun aleyhine gibi gözükürken bir anda lehine döndü. Fight'ı güzel toparladılar burada. Yani Farsa fight'ta çok kötü başlamıştı ama bir şekilde ölmedi. Oradan kurtulmayı başardı Farsa ve dönüşünde de Lunox'u kestiler. Devamında Clint öldü. Kaplumbağa çıkmış. Gold durumuna bir bakalım. Gold durumu şu anda 200 gold. Fight kazanmalarına rağmen 200 goldluk bir fark var. Burada Diggy'yi ulti atıyorlar. Diggy'nin ultisi var mı? Yeni geldi muhtemelen ve geldi gibi de attı ulti. Orada arkada Char Savaşı'nı kazanan bir Fene var. Arkada 110 geldi. Taşlısıyla beraber iki kişi tuttu. Çok güzel tuttu. Beatrix'i keser. Beatrix keser mi? Kanamasıyla beraber Beatrix kesti. 110 arkada. Orada içeride kalan da bir Fredrin. Fredrin var. Flash attı çıktı o da. Derken oradan kurtulamayacak ama sanırım ve o da Yu Zhong'da kaldı. Yu Zhong bu fight'ı taşıdı adeta. Fight devam ediyor bu arada. Fanny'den çok fazla hasar ve Clint'i tekledi orada. Lunox'u da düşürürler mi diye bakıyorum. Hayır. Bu fight toplamına baktığım zaman 2'ye 1 ve kaplumbağayı alan bir Incendio var. Gold durumlarına bir bakalım. Gold durumları açılmıyor gold durumu bu arada. Şu anda da 300 goldluk bir gold durumu var. Bu arada buraya gelen böceğin ben korktum. Bir baktım masada bir şey hareket ediyor böyle. Üfledim gitti. Yukarı yeniden oynanıyor bu arada ve burada Farsa çok güzel bakın. Çok güzel bir gank. Tahmin edilmesi neredeyse imkansız bir gank derken burada bot lane'e düşecek bir Beatrix var mı derken hayır, oradan ölmeden kaçtı Beatrix. Canı çok az. Bu belki bot kulesine mal olabilir Incendio tarafı için ki muhtemelen de öyle olacak. Ama bu sırada da üst taraftan kuleyi alıyorlar. Yani mid'de Lunox düşmüş bu arada, onu gösteremedim. Ha yok, muhtemelen bu kulede düşmeyecek. Beatrix yetişti buraya. Bu kulede savunacaklar. Şu anda Incendio bir kule önde. Üst taraftan kill alarak. Bakın bu kuleyi mesela, bu kuleyi Farsa yarattı. Farsa'nın güzel gankinden dolayı Yu Zhong düştü ve devamında da kuleyi aldılar.
Burada yeniden Fanny geldi burada. Çok fazla hasar vurabilir. Çok Diggy tekledi burada ulti atmasına rağmen. Diggy öldü. Arkada Yu Zhong geliyor bu arada. Bu fight yapmaları doğru mu? Bakın önde kalan bir Matilda var. Matilda düşecek mi? Matilda düştü. Matilda Clint'te kaldı bu arada. Şu anda ekranı aşağı çekemiyorum. Ama muhtemelen zaten devamında da bir şey olmayacak. Böyle bir de götüreyim. Fanny mid'de. Lunox'un sarısını aldı şu anda. Botu gösteremiyorum, yardım edin ha. Aa, burada yakalanan bir Fred'ini kesebilecekler mi? Fred'in fazla tank şu anda. Yok, oradan ölmeden çıkacak. Fanny kaplumbağaya girmiş ama o kaplumbağaya Lunox saldırmadı, ona engel oldu. Mid'de bu arada Yu Zhong Fars'a yakaladı sanırım derken yanlış yere W attı ve devamında ölebilir mi yakalanırsa eğer? Ultisi yok sanırım. Ve yanlış E atımının sonucu da ölüm mü? Ölüm mü? Öldü evet. Fars'a yakaladım derken Farsa bu arada bu ikinci defa alıyor. İlk fight'ta da Lunox'a olmuştu. Lunox tam kesecek derken Farsa döndü kesti Lunox'u. Yani ikidir Farsa güzel bir şekilde kaçıyor. Biraz şansının yardımıyla beraber. Bir dakika, yeniden bir de toplandılar burada. Evet, Lord çıktı bu arada artık. Artık fightların önemi daha da kritik. Burada bot kulesi gelir muhtemelen. Evet. Yani bot kulesinin de böyle salınması kötü tabi. Basit bir hata bu. Dümdüz minyonlar aldı kule, yani kuleyi. Burada kule olarak Incendio tarafı 2 kule kadar önde. Gold durumuna baktığımız zaman da bakın 2K gold farkı atmışlar. Hem kill durumunda 4 kill kadar öndeler. Hem de kule olarak 2 kill öndeler. Burada Akai güzel bir hasar geldi. Hasar gelmeye devam ediyor bu arada. Güzel dürttüler. Şu anda herkes mid'e toplanıyor. Bütün lane'lerin üstünü şu anda Incendio tarafına geçti. Kulelerine gitmesiyle beraber. Incendio tarafının tek hedefi mid kulesi kaldı şu anda objektif olarak. Burada Akai'ye güzel bir hasar denemesi geliyor. Akai'den hasar derken Akai içeri ulti atarak girdi. Digi de ulti attı bu arada. Digi'nin ultisi yok bu fight'ta. Yu Zhong içeride tek başına kaldı. Yu Zhong içeride tek. Ona atılan bir materyal ultisi var. Arkada gelen Gaziler vurmaya çalışıyor arkadan. Fanny geldi şimdi. Fanny fight'ta çok kritik isim. Derken Fanny çok fazla hasar yedi. Canları az ama ölen yok. Fight'in kazananı yok. Ama burada mid kulesini oynamak isterler mi? Hayır. Lord'a dönmek istiyorlar mı? Ona da hayır. Her şeye hayır kardeşim. O zaman biz bir skor durumuna bakalım. Bir dakika, bir fight falan olmuyor değil mi? Yok. Şu anda olmaz gibi duruyor. Skor durumlarında Clint'in durumu çok çok iyi. Takımın geride olmasına rağmen Clint'in durumu çok iyi. Bunun dışında sol tarafta KD olarak baktığımız zaman da Fanny'nin durumu iyi. Benim ilgilendiğim nokta.
Farsa midi ittirmek için şöyle bir ulti atmış. Yani mid de şu anda kulüp moduna döndü olay. Tabii Fanny split'te. Fanny'nin split'i çok kuvvetli bir split. Çünkü zaten iki halatta fight'a katılabiliyor. Burada eğer bir de bir isim teklerse muazzam olur Lord için. Şöyle avını arıyor aslında ama bir isim çıkaramayacak gibi. Fanny şu anda yakalandım. Yakalanmaz oradan muhtemelen zaten. Fanny içeride çok fazla hasar vuracak. Digi'den ultisini aldı bu arada. Digi ultisini aldı ve Clint'in flash'ını aldı. Çok güzel. Bir anda Lord'a dönebilir Incendio tarafı şu anda. Fanny geliyor. Fanny salmadı derken arkada düşen bir Lunox. Görmedim ama muhtemelen sniper'a düştü. Arkada da Yu Zhong hiçbir şey gösteremiyorum. Mükemmel. Fight devam ediyor. Yu Zhong çok fazla hasar vuruyor. Matilda ultisi atıldı. Arkada da Digi'ye vuran bir Fredrin. Orada Matilda'yı kovalıyor. Arkada Digi'yi kestiler. Neler oluyor Mithat? Yu Zhong tek başına kaldı. Oradan çıkması da mümkün değil. Fight'in kazananı bir kill avantajla Incendio tarafı oldu. Lord'a girdiler şu anda ama yok, alamayacaklardır. Gerçi Fanny doğacak hemen 4 saniye falan. Bu Lord'u alabilirler. Fanny çıktı geliyor bu ama yani kırmızı tarafın da ormancısı hayatta. Hasarlar vuruluyor şu anda. Farsa ile beraber çok güzel hasar. Lunox içeri çok güzel bir combo attı Lunox ve Beatrix'i tekledi. Beatrix çok kritik bir isim şu anda. Tekledi Beatrix'i. Orada Lord Fight'ın devam ediyor. Canı çok az olan bir Lord. Kimde kalacak Lord savaşı ve güzel bir çarpla beraber Akai'de kaldı Lord. Orada içeride tek kalan isim de Fredrin Incendio tarafından ve o da düştü. Incendio için başlangıçta iyi olmuştu. Sonra olaylar döndü, tersine döndü. Lord'u kırmızı taraf aldı falan filan Inter Milan. Maç bir ana döndü bakın. Mid kulesini alıyor kırmızı taraf. Kule sayılarına baktığım zaman bir kule kadar önde sadece Incendio tarafı. Ki o da muhtemelen bu Lord'la beraber eşitlenir. Ormanlarını alıyorlar, bu önemli. Öne geçtiğiniz zaman kardeşim karşı tarafın ormanını salmayacaksınız. Ki farmlayamasınlar. Fanny orada tekleyebilir derken Digi tek attı. Clint'e de zulüm olabilir. Clint'i tekleyecek. Clint'i de kesti. Görevini yaptı ve öldü. Devamında bir şey çıkar mı bakıyoruz. Fightlamaya devam ediyor. İçeride kalan bir Akai'yi Yu Zhong ultisini şimdi attı. Yu Zhong ultisiyle beraber çok fazla hasar gelebilir. Taş açtır atabilir Yu Zhong. İçeri çok güzel bir taş açtır. Beatrix'i kesti ve oradan çıkacak mı? Devamını ediyor şu anda. Ama kuleden fazla hasar yedi. Fazla içeride kaldı. Incendio'nun kritik isimleri düştü. Beatrix ve Fanny. Burada devamında Lunox düşer mi? Onu korumak isteyen bir Akai var. Akai onu koruyabilecek gibi duruyor şu anda. Hatta kesebilecekler gibi bile duruyor. Ama hayır, oradan çıkacak.
Akai ile beraber Digi'nin onu kesmesi çok zor diye düşünüyorum ben. Haksız mıyım? Yani evet. Kesemeyecekler. Burada kırmızı taraf kule olarak öne geçti. Hatta iki kat öne geçmiş. İnsanlar tarafının kule sayısı 3. Kırmızı tarafının kule sayısı 6. Bir anda döndürdüler yani olayı. Maç tamamen kırmızı tarafa döndü. Bir arkadaş vardı. Bütün attığım maçlarda insanlar tarafı kazanıyor diyordu. Vallahi kardeşim ben... Oğlum bak saçıma başıma bir şeyler geliyor benim. Böcek möcek. Zaten böcek fobim var. Bir dakika, fight oluyor burada. Fanny evet. Fanny Digi'yi kesti bu arada. Yani Digi bir dakika, fight devam ediyor. Yu Zhong içeri geldi şimdi. Yu Zhong yine çok kritik bir isim olabilir. Bu fight'ı taşıyan isimler arasında derken içeri bir girdi çıktı. Yani hafiften püskürttü Incendio tarafını. Bu arada Incendio'nun bot tarafından çok fazla minyon geliyor. Digi Fanny'e karşı iyi bir pick olmamış bu maç. Zaten gördüğünüz üzere. Ya Fanny tek diyor ya da ultisini alıyor Digi'nin. Burada fight devam ediyor ve Clint'i tekledi Fanny. Hocam 2 dakika konuşamıyoruz. Sürekli bir olaylar oluyor. İçeride kalan bir Lunox. Lunox devam ediyor. Fredrin'le beraber Matilda Lunox'u ultiledi. Oradan kaçamayacak. Derken, derken taradı ve kesti Fredrin'i gider ayak. Fight'e devam ediyorlar. Fanny içeride, arkada olan bir Yu Zhong. Yu Zhong yeni ultisini attı bu arada. Farsa'ya zulüm, zulüm olabilir. Farsa'yı kovalıyor şu anda Fredrin. Düşürdü, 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 düşürdü. Çok güzel bir taş açtıyla beraber ters köşe sağ gösterip sol vurdu. Ve Fanny düşürdü orada arkada kalan bir Farsa'ya. Ama ona yetişecek bir isim yok gibi duruyor şu anda. Güzel kesti, yakaladı, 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 yakaladı ama Farsa ona hasar vuruyor. Ve Farsa burada Akai'yi kesti. Akai'nin çarpı vardı bu arada. Bu kill önemli bir killdi o yüzden. Ha, yoruldum ya. Oğlum durun az. Daha da fight olmaz herhalde, şu anda bir şey çıkacak gibi gözükmüyor. İki tarafında ormancısı ölü. Birisi yoruma şey yazmıştı, ona geleyim tekrar. İşte sadece insanların kazandığı maçları atıyorsun gibisinden. Kardeşim ben vallahi bakıyorum 5 vs 5 güzel bir maç var mı? Giriyorum, kaydı açıyorum, atıyorum. Yani Incendio kaybetmiş kazanmış vallahi zerre umurumda değil benim. Ki Incendio'nun da kaybettiği maçları attığım oldu benim. Nankörlük yapmayalım. Yukarıda Farsa'yı yakaladı. Farsa'yı W'sunu düştü bu arada ve Farsa'nın flash'ını aldılar burada. Farsa'nın flash'ı yok. Önemli. Yu Zhong'un ultisi var şu anda, biliyoruz. Biliyoruz, saklama. Yani bu fight aşırı kritik bir fight. Yani bu fight'ı kazanan maç %90 kazanır gibi duruyor şu anda. Bakalım, toplanıyor iki takım da şu anda. Digi'nin ultisi önemli bir faktör bu fight'ta. Bunun dışında diyebileceğimiz önemli bir Beatrix önemli sol tarafta. Beatrix ve Farsa. Sağ tarafta da Diggie ve Yu Zhong geliyor aklıma şu anda. Kritik isimler olarak. Tabii Clint falan da önemli de. Hocam Clint ve Lunox var, pardon. Lunox'un değeri late game'de aşırı fazla. Akai ultisini attı ve Akai boşa giden bu ulti. Kırmızı tarafın bir ultisi eksik olacak. Fight'a şimdi istiyorlar. Güzel bir fight'ı başlangıcı insan tarafından ve Diggie ultisi alın derken arkada Farsa tekleyen bir Lunox çok güzel tekledi. Fight devam ediyor. Ve Yu Zhong da Beatrix'in flash'ını aldı. Arkada Fanny tek başına kaldı ve o da düştü. Evet. Yani aslında bu fight'ın başlangıcı insanlar için daha iyiydi. Çünkü boşa gitmiş bir Akai ultisi vardı ama işler hiç öyle olmadı. Lord aldı şimdi X takım. Kırmızı taraf. Şimdi bu Lord'la beraber güzel bir kuşatma yapılabilir ki mutlaka yapılır hocam. Yu Zhong var, işte Lunox var, Akai var, Clint var, uzaktan pasifle beraber çok fazla hasar vurabilir. Yani güzel bir kuşatma bekliyoruz şu anda, bakalım. Ama ve lakin dakika bir gol bir. Top lane'i ittiren kimse yok. Bu kuşatma sadece mid ve bot tarafından ibaret olacak. Evet, Fanny'nin mavisi gidiyor. Çok çok önemli. Mavisiz Fanny iş yapmaz. Özellikle late game'de. Bu arada fight'larda bazı kill'leri falan gösteremiyorum. Hem konuşup hem yetişmek çok zor. Bana bir reji lazım. Reji. Bana bir reji kiralayalım. O fight'ları falan göstersem ben de böyle boş boş konuşayım. Bu arada Lord girdi içeri. Yu Zhong ultisini attı. Güzel. Akai ultisini attı. Şu anda anti kuşatma yapıyor. Derken Beatrix Akai'yi kesti. Kuleye vuruyorlar. Nexus'a vuruyorlar. Nexus'un canı yarım kaldı gibi. Ölen isimler var. Ölen isimler var. Ve bu maç bitmeyecek gibi duruyor şu anda. Fanny zorlar mı diye bakıyorum. Hayır. Mid'den geldi. Mid kulesini alacaklardır muhtemelen. Evet. Mid kulesi düştü. Kırmızı taraf bütün inhibitörleri aldı. Çok önemli maçın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Fight başlangıcı olabilir. Matilda ulti attı içeri. İçeride kalan bir ve Lunox düştü. Lunox tek yedi orada. Clint oradan kaçabilecek mi? Clint tek başına kaldı. Oradan da kaçamayacak muhtemelen. Evet, öldü. Bu maç bitebilir mi bu arada? Diyeceğim. Ha yok. Bitmez, bitmez, bitmez. Oradan Diggie'nin de kaçışı mümkün olmayacak. Diggie de ölecek oradan muhtemelen. Evet. Ölümsüzlükle beraber. Şimdi Akai doğdu, muhtemelen savunur diye düşünüyorum ben. Hatta Yu Zhong da doğmak üzere. Kule bile vermeyebilirler aslında belki Akai ultisiyle beraber. Aynen, kule vermediler. Matilda bu arada ulti attı içeri doğru. İnsanın tarafı maçı bitirmek isteyebilir ama çok zor. Yu Zhong ve Akai varken neredeyse imkansız. Akai'nin ultisi var. Yu Zhong'un ultisi var. Şu anda deneme yapıyorlar. Bu arada Yu Zhong'un çok az, yakmayı ölür mü? Yakmayı ölmedi. Akai içeride ölümsüzlüğünü aldı Matilda'nın. Devamında öldü ama fazla zorladı tek başına. Derken Akai'yi tamamlayan bir Lunox. Birebir mi diyeceğim? Evet, birebir, birebir, birebir bir takas. Birebir bir takas ama ve lakin karşı tarafın jungle'ı, ormancısı düştü Akai. Kırmızı tarafın ormancısı düştü ve Lord'un çıkmasına 25 saniye var. İnsanlar tarafı bir anda Lord'a girerse eğer alabilir bu Lord'u. Ama zor hocam ya, öyle aldırmazlar.
Burada Fars'a teklerse eğer Lunox çok önemli olacak derken tekledi ve öldü. Arkada olan bir Yu Zhong çok güzel. Beatrix'i kesebilirim derken Beatrix yakaladı. Beatrix'in flash yok. Clint kesti onu. Clint tamamladı. Arkada gelen bir Fanny. Fanny Clint'e çok sıkıntı olabilir. Clint duvar rüzgarını bastı. Orada devamında ölecek mi? Yanlış kişi ulti attı Fanny ama yine de öldürdü Clint'i ve devamında Ghost basıp kaçmaya çalışan Midigi kaçtı oradan. Ben de yoruldum artık. Dakika 20, hadi be kardeşim. Şimdi bakalım bunun akabinde ne yapabilirler? Lord girmek isteyebilir aslında şu anda. Evet, alabilirler gibi hatta. Ama neresi alacaklar ki? Pardon. Fredrin'le mi keseceksin? Matilda'yla mı keseceksin o Lord'u? Giremezler şu anda Lord'a da. Evet, maç bir en az 5 dakika daha uzadı. Hayırlı işler. Fanny mavi alıyor bu arada. Mavi garantiledi Fanny. Kendi mavisi falan giderse eğer. Karşı mavi var. Bak benim güzel yerde gelen birisini tekleyebilir şu anda. Biraz daha fight'ları göstermeye odaklanırsam eğer kill kaçırmak istemiyorum çünkü. İyi bir sunucu kill kaçırmaz hocam. Her kill'i gösterir. Burada Matilda'ya şöyle bir hasar denemesi ama bir şey çıkmaz oradan. Arkalara pusuyorlar bu arada kırmızı taraf. Bakın Beatrix de geliyor. Beatrix eğer yürür yürür şuraya girerse geçmiş olsun. Bakalım bakalım bakalım. Buralarda toplanılıyor şu anda. Herkes buralarda. Ama burada kırmızı tarafın büyük bir avantajı var. Clint içeride hasar denemesi yapıyor şu anda. Fanny orada, Fanny orada, Fanny de aynı zamanda hasar denemek istiyor şu anda ama hayır, bir şey çıkmayacak gibi duruyor şu anda. Yakalanan bir Akai'm var. Akai yakalanır mı? Long içeri çok güzel bir combo derken hasar çıkmadı. Yu Zhong şimdi arkadan geldi. Yu Zhong flash aldı orada. Ve taşlaştıyla beraber Farsa düştü. Arkada Fredrin düştü. Yu Zhong güzel bir şekilde arkayı zorladı. Fars'a düşürdü. Diğer tarafta da Fredrin'i düşürdüler. Yu Zhong ölmüş olabilir. Evet ama yapması gereken bu. Zaten bu dakikalarda işlevselliği biraz da azalıyor Yu Zhong'un. Fanny'nin mavisi gitti mi bu arada? Evet gitti. Lunox almış Fanny mavisini. Çok çok kötü oldu bu. Özellikle bu dakikalar için. Muhtemelen bunun akabinde Lord gelir mi? Bakalım şimdi. Bir Lord fight'ı izleyeceğiz. Güzel bir Lord fight'ı. Fanny geliyor buraya. Kırmızı tarafın büyük bir avantajı var demiştik. O da top tarafından inhibitör açtıkları için top tarafından minyonlar gelecek derken Lord'u aldılar. Fanny içeride kaldı. Ölür mü? Oradan kaçışı mümkün olmayacak gibime geliyor şu anda. Bakalım. Zonya basılıyor. Ama devamında oradan çıkamayacak ve düştü Fanny. Eyvah eyvah maç. Yani buradan da savunulacak gibi değil bence. Bir de yani sağ tarafın pickleri de pek savunma yapılacak pickler değil. Yani Yu Zhong'a, Akai'ye karşı nasıl savunma yapacaksın? Az önce evet yaptılar ama nasıl yaptılar? Bütün inhibitörler gitti.
Şimdi bakalım geliyorlar. İşte geliyor. Bottan geliyor bu arada. Bu arada şansa, yani şanslı bir şekilde bütün lane'ler aynı zamanda gelecek. Hemen hemen. Hemen hemen. Evet, Yu Zhong ultisini açtı bu arada. Yu Zhong içeri giriyor. Savunma yaptırmak istemiyorlar. Fredrin içeride kaldı ama Fredrin oradan çıkacak. Arkada Yu Zhong, Lux, herkes düştü. Neler oluyor Mithat? Evet, İncendio tarafından iki kişi düştü. Devamında Laurel savunmaya çalışıyorlar ama mümkün değil gibi duruyor. Son olarak da Matilda düşecek. Fredrin hala orada. Evet, bu maçta böyle biter. Dediğim gibi bu dakikadan sonra o Lord'a savunma yapmak çok çok zor. Artık mecalim kalmadı. MVP alan bir Clint var. Hasarlara baktığımız zaman da Clint'in çok fazla hasarı var. %32'lik bir hasar. Diğer tarafta da Matilda MVP almış. Maç böyle de arkadaşlar. Güzel bir maç harbiden. Ben de nasıl savaşmış kadar oldum, yoruldum yani. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.